Yönetiminde görev aldı.
MHP Karşıyaka'da ilk aday Lütfi Kılıç.
Şu an Karşıyaka ilçemizde tercih,
Lütfi Kılıç, MHP Karşıyaka İlçe Başkanlığı için adaylığını açıklayarak MHP'nin oylarını arttırmak ve tabanı birleştirmek için adayım dedi.
sizlerin tercihiyle, tavsiye ve telkiniyle, birlik ve beraberlik, hepimizin partimize daha verimli çalışabilmesi adına adaylığımı burada açıklıyorum.
MHP Karşıyaka'da bir ilk yaşanıyor. Lütfi Kılıç'ın delege seçimleri yapılmadan adaylığını açıklamasının yanı sıra çok sayıda adayın ilk defa ilçe başkanlığına aday olmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Öncelikle tabii bütün adaylar bizim.
Adaylığını MHP Karşıyaka'da İlçe Başkanı Feridun Hayta, İlçe Yönetimi, Yavru Kurt Derneği Genel Başkanı Asuman Günüç, Karşıyaka Ülkü Ocağı Başkan Yardımcısı Bekir Güdüm ile MHP'lilerin katılımlarıyla açıklayan Lütfi Kılıç, aday olacak tüm arkadaşlar bizimdir ve partimizin neferidir.
Ayhan Genç kardeşimiz de partimizin neferidir. Diğer bir aday daha var galiba. Onur Bey aday, Onur Keleş Bey il yönetiminde. O da değerli bir arkadaşımız. Burada tabii bölünerek değil de daha güçlü bir Karşıyaka'yı arzu ediyoruz.
Fakat arkadaşlar beni başkan olarak seçerlerse kırgın arkadaşlarımız da dahil olmak üzere herkesin partide daha verimli çalışmasını sağlayarak tabanımızı birleştireceğim dedi.
Yani partimizin iktidarını açacak yol burada birlik içerisinde geçecektir.
Parti içinde yaşanan tartışmaların kendini üzdüğünü dile getiren Kılıç, aldıkları %13 oyu mu paylaşamadıklarını sorarak her şeyden çok birliğe, dirliğe ve beraberliğe ihtiyacımız var.
Birliği de sağlayacak sizlersiniz. Sizlerin telkinleridir. Yani kimin delege olduğu, kimin yönetici olduğu değil de nasıl bir Karşıyaka'yı, nasıl bir teşkilatı arzu ediyorsa hep birlikte şekillendirmeliyiz.
Bu birlikteliği sağlayacak olan tabanımızdır. Sizlersiniz. Beni kim yönetici, kim delege o ilgilendirmiyor.
Bu çalışmaları yapacağız bu süreç içerisinde. Bu arada geçmişte bana ilçe başkanlığı konusunda bir takım aday mısın değil misin gibi sorular da soruldu.
Beni sizlerin Karşıyaka'da nasıl bir teşkilat istediği ilgilendiriyor diye konuştu. Milletvekili adayı olduğunda mahalle mahalle, köy köy gezdiklerini belirterek MHP sahipsizlerin sesi olmak için burada.
Ben tabii mevcut bir yönetim ve ilçe başkanını rahatsız edecek bir takım konuşmalar veya
Fakat önce kendi üyelerimizi sevip sayacağız.
üzerlerinde bir yaptırım olmaması adına olmayacağımı beyan etmişimdir.
İlçe başkanı seçilmesek de ilçe başkanıymışız gibi teşkilatımız için çalışacağız.
Beyanım da doğrudur. Ama bu şu demektir. Kongre sürecinde bunlar konuşulur.
Memleket dört bir yandan kuşatılmış, memleketimizin her kalesine girilmiş, 19 Mayıs'ımız da bitirildi.
Hepiniz de biliyorsunuz. Biz kongre öncesinde ve sonrasında konuşarak birçok şeyi kaybettik.
Birbirimizi yerken, filanca falancanın adamı derken ülkenin kaleleri düşüyor.
Ama şu anda kongre sürecindeyiz. Adaylık kongrede belli.
Buna daha ne kadar göz yumacağız şeklinde konuştu.
Kongre salonuna listeyi getiren adaydır. Şu anda hepimiz aday adayıyız.
İzmir'in 2011 yılında dünya çapında büyüyen ekonomide 4.
Kongre salonuna listeyi getirdiğimizde adayız.
büyük kenti olduğunu vurgulayan Kılıç, İzmir Türkiye'nin incisi, Karşıyaka İzmir'in yıldızı.
Allah nasip ederse ilçe başkanı o kongreden çıkacak. Biz bütün arkadaşlarımızın aday olan, aday adayı olan, ben de dahil hepimizin aynı ilçede birlikte de çalışacağına inanıyorum.
Tüm dünyanın gözü bizim üzerimizdeyken bize kavga değil iyi çalışacak bir teşkilat yakışır. Başka Türkiye'de, başka İzmir'de yok dedi.
Ama sizlerin teveccühüyle, telkiniyle, bana da telkin edebilirsin.
MHP tabanının kendisine çekil demesi halinde çekileceğini de sözlerine ekleyen Kılıç, ayna siz olacaksınız.
Git onun listesine, ona da telkin edersin, benim listeme. Herhangi bir pazarlık dayatmadan, hizmet esaslı, liyakat esaslı partimizi bu bayrağı alıp bir adım öne götürmek.
Sizler kimi gösterirseniz onunla birlikte çıtayı yukarı taşımak için çalışırım diyerek olmazsa olmazının partisi ve davaya olan sevdası olduğunu söyledi.
Ben buradaki ilçe teşkilatının ne kadar zorluk çektiğini seçim çalışmalarım süresince gördüm.
Delegelerin belli olmadan ilçe başkanlığını açıklamasının yanlış olduğu yönündeki eleştirilere de yanıtlayan Kılıç, kendisinin delegelerle uğraşmadığı bir vizyon çizdiğini belirterek, benim için birlik, beraberlik ve dirlik önemli.
Bütün ilçelerimi gördüm. Köy köy, mahalle mahalle gezdik. İki tane vekil adayım da canlı şahit. Yani burada fakir fukara, garip kuraba, çaresiz ve kimsesiz.
Partim bana hangi görevi verirse o görevi yapmaya hazırım.
Milliyetçi Hareket Partisi sahipsizlerin sesi olma adına şu anda burada faaliyet gösteriyor.
İlçe başkanı olsam da olmasam da amacım MHP'nin Karşıyaka'daki oylarını arttırarak MHP'yi birinci parti yapmaktır şeklinde konuştu.
Bunu da biz yapabiliriz. Partimizle, teşkilatlarımızla diri olarak, bir olarak, birlik olarak neyi paylaşamıyoruz?
MHP Karşıyaka İlçe Başkanı Feridun Hayta ise aday olmadığını, adil bir kongre süreci yaşayacaklarını belirterek bu konuda tüm partililerin kendisine Düzenlenmesini istediğini söyledi.
Yani şurada AKP, iktidar partisi bütün kongrelerini tek liste çıkıyor. Biz neyi paylaşamıyoruz? 4 olsun. Evet, demokrasi güzel bir şey. Çok güzel ama hangi demokrasi?
Yaklaşık 1400 üyesi bulunan MHP Karşıyaka'da Karşıyaka İlçe Başkanlığı'na Lütfi Kılıç'ın yanı sıra Ayhan Genç ile Onur Keleş'in de aday olması bekleniyor.
Kime demokrasi? O yüzden biz burada kırılıp bükülmeden ben şunu taahhüt ediyorum. Aday adayı, milletvekili aday adayıyken de aynı şöyle şeyi söylemiştim sizde de ve diğer ilçelerimde de.
Lütfi Kılıç 1967'de Aksaray'da doğmuş, MHP'nin çeşitli kademelerinde görev yaptıktan sonra MHP İzmir İl Yönetimi'nden 2011 milletvekilliği seçimleri için istifa ederek milletvekilliğine aday olmuştu.
Aday olurum ya da olmam, aday gibi çalışacağım. İlçe başkanı seçilirim ya da seçilmem. Feridun Bey de biliyor. Ben teşkilatımın emrindeyim.
Kılıç evli ve iki çocuk babası.
Hepimiz de öyleyiz. Ayhan kardeşim de diğer adaylar da öyle. O zaman niye tek liste olmasın? Niye birlik listesi olmasın? Neyi paylaşamıyoruz? Neyin hesabıdır bu? %13'ün mü paylaşamıyoruz? Ben milletvekili olsaydım 9 tane arkadaşım istifa etseydi kazara. 10. da benim. Olmaz ya. Gitseydim Ankara'da şimdi vekil olsaydım. Kime ne faydam var? Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarı lazım. Allah bana Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar vekilliğini nasip etsin. Hizmet nasip etsin. Ha ne olacak? 9-10 milyar maaş alacak Lütfi Kılıç. Burada da kardeşlerim sağ ol, kendilerini yırttılar. Para pulla versem bu kadar çalışmaz bu insanlar.
Abla gel abla şeyde yer verelim. Gel otur.
O yüzden bizim şu anda herkesten çok birliğe ihtiyacımız var. Dirliğe ihtiyacımız var, beraberliğe ihtiyacımız var. Bunu da tesis edecek makamlar sizlersiniz değerli büyüklerim. Dede Korkutlar sizlersiniz. Siz tutacaksınız bizim elimizden. Ben Ayhan'ın elinden tutamıyorsam sen tutacaksın. Kardeşim yürüyün. Evet. İşte sahada olalım, sahada. Şu anda herkes çarşıda konuşuyor. Bir şeyler konuşuyor. Nasıl ulaşırı konuşuyor. Nasıl ulaşırız? İnsanlara nasıl yetişiriz? Neyi anlatırız? Memleket kuşatılmış. Her kaleleri fethedilmiş. Bitmiş. Kutsallarımız işgal edilmiş. Hiçbir kutsalımız kalmamış. Hani nerede? 19 Mayıs'ı da bitirdiler. Neyi konuşalım? Haburu mu konuşalım? Daha nereye kadar birbirimizi yiyeceğiz? Vicdanlarınıza sesleniyorum. Ben şahsi düşünmüyorum. Çekil Lütfi Kılıç diyenin emrindeyim. Sizsiniz ama bu. Ahmet Mehmet değil. Burada nasıl bir teşkilat istiyorsanız siz karar vereceksiniz. Ayna siz olacaksınız ki indiğimizde sokakta insanları kucaklayalım. Arkasını dönüp kaçmasın insanlarımız. Abimiz bayrak olmuş sokakta. Ya onunla benim falanca görmesin, arkasını dönüyor. Evet, davaya hizmet içimizde başlasın. Sevelim. Sevgimiz yok. Abi sevelim. Partilimizi sevelim, insanımızı sevelim. İşte hepimiz imreniyoruz bir takım cemaatlere. Nasıl büyüyorlar? Nasıl oluyor? Zor değil, onlar da insan, biz de insanız. Belki kendi kanımızdan karındaşımız insan da orada. Nasıl bir araya olunuyor? Ne? Sevgi.
Şimdi 5000 ülkücü şehit dar ağaçlarına giderken koşarak gidiyor. Biz kongreye giderken sen senin adamı, ben benim adamı. Olmaz. Buna hiç kimse razı gelmez. Sizlerin de razı geleceğini sanmıyorum. Ha, ben aday olurum, bir başka arkadaşım aday olur. Karşıyaka İzmir'in gülü, İzmir'in incisi. Biliyor musunuz İzmir dünyanın incisi. Evet. Amerika bir enstitüsü, Brookings Enstitüsü araştırma yapıyor. 2011 yılı. 2011 yılı enstitüsü yeni bu haber. Dünyada evet abi kaç? 4. Büyüyen ekonomide 4. sırada. 200 tane metropol kent arasında İzmir 4. sıra. İstanbul kaçıncı sıra biliyor musunuz? Ankara? Ankara? Ankara 6. İzmir 4. 4. büyük metropol büyüyen, hızlı büyüyen bir kentte en büyüğü Karşıyaka'da ne istiyoruz abilerim, ablalarım, büyüklerim, kardeşlerim, ne istiyoruz? İşte dünya şehri İzmir'de bir teşkilat istiyoruz. Buradan çıkacak. Dünyanın gözü sizin üzerinizde. Siz de kim aday olacak, o aday olacak. Şahıslarla hiç kimsenin ilgisi yok aslında. Sizin de hiç umurunuzda olmadığına eminim. Burada İzmir'e sahip çıkacak olan delegasyonun yüreğine havale ediyorum. Benim bir tane isim dahi, kendi ismim dahi şeyim yok. Olmazsa olmazım yok. Ama olmazsa olmazım partim. Davam, sevdam. Allah'a şükür yani hepiniz de tanıyorsunuz. Biz dünyalık konusunda gider evimizde yatacak durumdayız. Tek galemiz vatanımız. Gidecek başka vatanımız yok. Ben dün Dubai denen bir şehirden geldim. Dubai. Ülke gibi duruyor şehir. Ya inanamazsınız. Yani çölün ortasında, vahanın içinde dünyanın enleri var. En büyük bilmem ne, en büyük bilmem ne. Neyle yapmış diyorsunuz? Petrolle yapmıştır efendim. Onlar Arap. Yok abi. Yok. Ticaret. Adamlar kafasını çalıştırmış. Bir tane emir, beğenmediğiniz Arap, dünyada serbest ticareti kurmuş. Korkunç bir ekonomi yaratmış. Bizde ise her şey var. Helva var, un var. Adamlarda hiçbir şey yok. Bizde her şey var ama bir şey yapamıyoruz. Neden? Bizi bize yönettirmiyorlar. Değerli büyüklerim, sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Yani konumuzun çok çok dışında ama ben kendimi ifade etmeye çalıştım. Buradaki halisane niyetim kongremizde şucu bucu diyerek, bölünerek, parçalanarak değil, Şölenle, kurultayla, düğün alayıyla o kongreyi yapmak arzusundayız. Allah bana nasip eder. İnşallah hizmetimize devam ederiz. Yani bugün şu anda hizmet yerimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin Karşıyaka İlçe Başkanlığı. Nasip etsin Allah. İnşallah bizi de utandırmasın. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
2008-2009 yılındaki kongre sürecine girerken bir bilgisayar sistemimizdeki Cüneyt Bey bunun devamlı organizasyonunu yapan, işlemlerini yapan bir arkadaştı.
MHP Karşıyaka ilçede üye listeleri güncelleniyor. Öte yandan Karşıyaka MHP'nin üye sayısıyla ilgili yapılan eleştirilere cevap veren ilçe başkanı Feridun Harka, 2009 yılındaki kongre sürecinde 1800'e yakın üye girişinin ayrım yapılmadan gerçekleştiğini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Tam 1800'e yakın üye girildi. Burada 2009 yılı için söylüyorum bunu. 1800'e yakın giriş yapıldı. Üye girişi. Bunda kesinlikle ve kesinlikle Ahmet'in zamanı, Mehmet'in zamanı denilmedi.
Mehmet Karal'ın döneminde üye yapılanların da girişlerini yaptık.
Ve özellikle hatta Mehmet Karal döneminden olan bir sürü üye arkadaşımızı yazdı, yazıldı.
Fakat Bayrak'la ayrıldıktan sonra üye sayımız 800'e düştü.
Yani bilgisayarın başına oturdu, yazdı.
Yeniden üye yaparak üye sayımızı 1600'lere çıkardık.
Fakat daha sonradan bayrakla ayrılınca bir tasnif edildi.
Fakat burada da karşımıza vefat edenlerin sağ gözüktüğü çıktı.
Karşıyaka'nın 800, 600 tane de bayrak üyesi çıktı.
Bununla ilgili düzenlemeler yaparak üye listelerimizi güncelledik. Sonra karşımıza teknik bir sorun çıktı.
Dedik bu şartlarda bununla gidilmez.
Örneğin üyemiz Şubat doğumlu fakat üye olurken sadece doğum yılını vermiş, ay gün vermemiş.
Bununla gidilmez. Üyelikleri düşen veya üye olmayan kişilerden bulabildiklerimiz, telefonla ulaşabildiğimiz, TC numaralarını bulabildiklerimizi tekrar kaydettik.
Bilgisayar tarafından otomatik olarak 1 Ocak olarak gözüküyor.
1200 civarına çıktı.
TÜİK'te ise Şubat ayı olarak gözüküyor.
Sonradan bu yine yükseltti.
Bu yüzden Yargıtay ile TÜİK arasında anlaşmazlık oluyor.
1600-1700 civarındaydı üyemiz. Fakat bu sefer de teknik bir hata.
O sorunu da çözüyoruz.
Bu bizim de bilgisizliğimizden kaynaklanıyor.
Üyelikle ilgili süreç devam ediyor.
Onu hani başa gelmeden bilinmiyor.
Kargaşa bu yüzden kaynaklandı ama sorun çözüldü.
Mesela doğum tarihi 1953.
Listeler güncelleniyor.
Yazdığın anda otomatikman bilgisayar onu 1-1-1953 atıyor.
Gün ay yıl yok.
Gün ay yazmazsan otomatikman 1-1 diye atıyor bilgisayar. Ama sen Şubat ayında doğmuşsun. TUİ'ye gittiğinde yerleşim raporu aldığında Şubat ayı diye görünüyor. TÜİK'le Yargıtay arasında böyle bir anlaşmazlık oldu. Yani sen normalde Şubat ayı doğumlusun ama TÜİK'tekinde Yargıtay'dakinde 1-1 görünüyor. Diyor ki böyle bir üye yok. Ya bundan dolayı yine düştü. Şimdi 1300 yakında sanıyorum. 1300-1400 tane üye var şu anda mevcut. Hani 300'e yakın böyle bir kargaşa oldu. Vefat edenler var. Vefat edenlerin ölümünü bizzat ben verdim biliyorum. Hatta rahmetli Kocatepe'nin, hemşerinizin şey neydi?
Gökhan Kocatepe.
Gökhan Kocatepe'nin. Bizden illa ölüm kağıdı. Ya kardeşim bunun defnini biz yaptık. Beraber gidildi, edildi. Yani adı ailesine gidip de babasına ya bunun ölüm kağıdını ver demek zul olur falan diye ikna ettik, sildirttik. Yine çıktı. Sağ göründü. Bu gibiler tekrar yeniden ölenlerin listesini yaptık, gönderdik. Bayraklı olanları Bayraklı'ya gitti. Bayraklı üyesi olanları. Onun haricinde burada olanlar tek tek yine telefonlarla aradılar arkadaşlar. Arkadaş senin bak nüfusunda doğum tarihin şu yazıyor. Bunu düzgün olarak gel yeniden düzeltelim ve düzeltildi, gönderildi. Yani o yönden bir sıkıntı yok şimdi. Ve bu kaynaklanış da kesinlikle kesinlikle bak özellikle istirham ediyorsunuz.
Şimdi geniş hazırlık katılımda böyle bir açıklama olmadığı için tabii herkes tabii ona soruyor, buna soruyor.
Beni tanıyorsunuzdur. Evet, tabii yok. Şimdi ben aday değilim.
Yani
Süreç devam ettiği için başkan da o yüzden yeni bu, çok yeni.
Onun için ya ben aday değilim. Aday olmadığım için en son
Son durum ne oldu? En son durum ne?
Son durum, son durum.
durum, şimdi en son gelen 1300'e,
Üye sayımız kaç mı diyorsun?
Üye sayımız, listelerimiz ne durumda yani?
şimdi daha delege işine
Artık delege nasıl seçilecek?
Ha, delege nasıl tespit?
girmedi pardon. 1300 küsur üyemiz var şu anda göndermiş.
1300, evet.
1300 küsur üyemiz var. Hani bunlar 1600 civarındaydı dediğim gibi bunların bir kısmı bayrakla çıktı. Bu biliyorsun soğuk kuyu deyince bir kısmı bizde görünüyordu Bahçelievler, bir kısmı sonradan bayraklı bizden talep etti. Bunlar dedi bizde oturuyorlar dedi ve iade edildi bayrak. Mesela Mustafa Bey halen bizde görünüyor. Örnek olarak veriyorum. Güzel Yalı'da. İşte Alparslan buradaydı galiba kardeşimiz. Bizde görünüyor. Güzel Yalı'yı taşınmış. Yani bu gibi arkadaşlar dilekçe verdiler ve oraya bir kısmını da ilçe başkanları talep etti. Şimdi 1300'ün üzerinde bir delege şeyi var. Bunlar çıktığı zaman net olarak mahalle mahalle tasnif yapıldıktan sonra zaten hepiniz açık bir şekilde. Dediğim gibi benim avantajım şu anda aday değilim. Aday olmadığım için taraf olmam mümkün değil. Ve mümkün olduğu kadar da tarafsız, adil bir şekilde bunu götürmeye gayret edeceğim. Yalnız bunda bize güvenmenizi istirham ediyorum. Yani bunlar da bir art niyet aramayın. Ahmet'tir, Lütfi'dir, Ayhan'dır. Şekli kesinlikle göz önüne bakılmayacak. Hatta daha önceden söylemiştim. Yine de eğer uzlaşabilirsek onu yine yaparım. Duayen kişileri, Cumali abimdir, Selim abimdir, Ömer babadır, Ali abidir, Enver abidir. Böyle bir grup oluşturup gerekirse listeyi verip mahalle mahalle siz bu ülkücüleri daha iyi tanıyorsunuz.
Bu ya işte çalışma bu abi.
Bunları daha iyi tanırsınız. Burada kimleri delege olarak görmek istiyorsunuz?
Yaşa abi.
Hiç olmazsa o zaman diyemezsiniz ya ilçe başkanı kafasına göre kamyonla getir delege yaptı olmaz.
Abi bu alkışlanır ya.